Elimi nasıl yardı ya? Çok kötü vurdu elim. Ben Türk selamlaşmasıyla bilsem nasıl olur? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederiz. Buyurun geçelim.
Teşekkürler.
Yokoso, konnichiwa. Buyurun. Bu masalar burada oturabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi asma katlı ikinci katta oturabilirsiniz. Bunlar Japonya'dan, Kore'den gelen bir malzemeler. Bunlar manga.
Hı hı.
Japonya'da hepsi Japon, orijinal olarak Japonya'da yazılmış bir manga. Mesela içindekiler Türkçe. Türkçe yazdırıyor. Siz de okuyabilirsiniz.
Acıktınız mı?
Bak bunu unutma şunu.
Tamam. Başka neler var? Yapacağım.
Şu an ben yapacağım.
Tamam. En sonunda buyurun
O zaman mesela yapana kadar sos kenarda dursun.
Yavaş yavaş.
Olacak, para ayıracak, çok çeşitleri var. Bir gelin görün bak pirinç var üstünde balık olan ve elle böyle yapıp belli nigiri tarzı orijinal olarak var. Ama Türkiye'de bunu almak için çok şeyleri araştırdık. Tanıdığımız arkadaşımız restoran ya da avokado. Tsubasa roll, üstü peynir, mayonez, içinde avokado. Sushi'nin yanında mutlaka olan bu yeşil olan wasabi diyoruz. Bu wasabi acı. Direkt ağzına atarsanız yanıyor. O yüzden bu wasabi'yi alıp bunu sushi'ye koymadan soya sosuya koyuyorsunuz.
Evet.
Soya sosu da bunu karıştırıyorsunuz. Soya sosu içinde karıştırıyorsunuz. Ve sushi'yi alıp soya sosuya bandırıp ağzına atıyorsunuz. Ağzına atıyorsunuz.
Gel buraya gel. Getiriyor bir. Getireceğim. Bir. Bye bye.
Benim adım Koray, %100 Japonum, orijinal. Yaklaşık 10 sene önce gezmeye geldim. 2 haftalık, o zaman çok Türkiye'yi beğendim. Birkaç sene sonra üniversite öğrenciyken bir sene buraya okumaya geldim. O da çok güzel bir günler oldu. İleri zamanda Türkiye'de yaşamak istedim. Öyle bir his verdi. Ondan sonra evlenip 3 sene önce ayrıca eşim ve çocuğumla beraber 3 sene önce Türkiye'ye geldik. Eşim Koreli, Japonya'da Japonca öğreniyordu. Ben de öğrenciyken onunla, o da öğrenciyken Japonya'da tanıştık. Evlendik. O da böyle bir Türkiye'ye gelmek istedi. Ben de öyle istedim. O yüzden beraber geldik. Oğlum Eito, kızım Sora. Oğlum memleketimizde doğdu. İkinci kızım burada Ümraniye'de doğdu. Ümraniye çocuk deriz. Aslında ben de Türkiye'ye gelmeden önce Japonya'daydım ve Japonya'daki bir şirkette çalışıyordum. Biliyor musunuz? Japonya'da intihar sayısı çok var. Hep işlem yoğun, çok sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Ben de sabah 7'de evden çıkıp akşam 10'da eve dönüyordum. Para kazansa da umut bulamıyorlar. Ben de öyle olmak istemedim. Türkiye'de çok güzel hayat yaşadığını tekrar hatırladım. Ve kalktım, giderim Türkiye'ye dedim.
Hem de Türklerin Japonlara karşı olumlu bakışta baktığını da gördüm. O yüzden Türkiye'de daha çok rahat şekilde ve kendi istediğime göre yaşayabileceğini düşündüm. Öylesine geldim. Yani kaderdir. Biz de Ümraniye'de oturuyoruz. O yüzden restoran da evimden yakın olsun diye Ümraniye açtık. Hem de Ümraniye'de başka bir restoran, Japon restoran yoktu. Genelde bu Japon restoran tarzı Avrupa tarafı, Taksim, Beyoğlu, Kadıköy, Ataşehir buralarda var. Evet, genelde Ümraniye'dekiler o kadar bu tarz yemeklere alışmış değiller. Yemezler diyorlar ama aynı anda buradan kalkıp ta oraya kadar yemeğe gidenler de oluyor. O zaman burada açarım bakalım dedik. Ben de bu restoranda çalıştığı zaman çok yoğun yoğun oluyorum ve biraz yorgunluk hissediyorum. Bir hasta olmak üzere gibi. O zaman aklıma kelle paça geliyor. Türkler diyor ki yani hasta olunca kelle paça iç. O yüzden ben de hastaneye gitmektense, ilaç içmektense kelle paça yemeye gidiyorum. Sizin mutfakta ne var? Böcek mi yiyor? Hep çiğ mi, canlı hayvanlar mı yiyor falan diyorlar. Ama bizde böcek yok. Bizde Japon mutfak. Japonya'da en çok satılan, lezzetli olan yemeklerden biz buraya getiriyoruz. Sushi var, ramen var, tavuklar var. Kahramanmaraş'ta deprem olduğu zaman ben de İstanbul'da oturuyordum. Çok üzüldüm. Hemen yardım isteği geldi. Biliyorsunuzdur Japonya'da da çok deprem oluyor. Deprem olunca hep yardım etmeye, hep beraber millet olarak destek veriyoruz. O yüzden Türklerin depremde yaşadığını duyduğumda Japonya'dan bir tür böyle bir takım geldi. Ben de ya tercüman yapmak için hem de depremzedelere yardım etmek için birlikte Japonya'daki gelen takımla birlikte Kahramanmaraş'a gittim. Kahramanmaraş'taki çadır kente gittim. Orada bir sürü çadır var ve bütün aileler onun içinde. Ve ben de onlarla konuştum, yemek dağıtmaya gittim. Oradaki bir amca diyor ki benim ailem, akrabam 17 kişi kayboldu diyor. Ama yine ben olaya yemek getirdiğimde o amca ile birlikte yemek dağıtmaya yapıyorduk. Gülüyordu o amca. Yani siz gelip böyle konuşurken ben ancak görebiliyorum. Yoksa ben kaybolan akrabalar, aileler düşündüğü zaman hiç gülemem. Çok üzgünüm dedi. Ama biz gidip konuştuğu zaman ancak görebiliyorum diye. Çok yani unutulmaz an oldu. Çok sıcakkanlı buldum. Japonya'da böyle bir sıcakkanlı yoktu. Herkes biraz soğukkanlı gibi. O yüzden Türkiye çok samimi buldum. Çok sevindim. Türkiye'nin güzel bir yön böyle misafirperverlik. Ben senin için oradayım, ben senin için oradayım. Böyle bir güzellik var. Japonya'da öyle değil. Beraber arkadaşlarla yemeğe gittiği zaman ne yese ona göre buluyor. Mesela bir porsiyon 8 adet geldi, 4 kişiyle geldiği zaman 2, 2, 2, 2 şehir İyi yer. Öyle bir yani çok düzenli bölünüyor. Ama Türkiye'de daha çok yani buyurun buyurun sen ye. Ya benden olsun, benden olsun. Benden kart çek derler. Bunu ben çok şaşırdım. Yani daha çok sıcakkanlı, samimi, misafirperverlik olduğunu görüyorum. Japonlar da Türkler seviyorlar. Japonya ve Türkiye çok iyi bir dostluk var. Çünkü bir tarih baktığı zaman 1890 senelerde Ertuğrul gemisi, Türkiye'nin bir gemi Japonya'ya gönderildi. Japonya'ya yaklaştığı bir yerde dalga geldi ve bu gemi battı. O gemiden çok kişi aslında öldü. Ama bazı bir kısım insanlar Japonya'nın bir sahile vardılar. Ve Japonlar böyle sahile varan bir Türkler çok yardım etti, destek verdi. Onlara eve davet etti. Onlar iyileşene kadar yemek verirdi, yattırdı. İyileştirip Japonya'nın gemisiyle Türkiye'ye tekrar gönderdi. İran-Irak savaş oldu. O zaman Japonlar İran'ın havalimanında kalmış. Bir uçak gelip o da dedi ki bütün Japonlar bu uçağına binsin. Bu uçak Türk Hava Yolu. O zamandaki Türk dedi ki biz Ertuğrul gemisindeyken Japonlar bizi yardım etti. Biz de bu sefer size yardım ediyoruz, destek veriyoruz dediler. Böyle bir dostluk var. Birbirimize vizesiz ülkemize gelebiliyoruz, gidebiliyoruz. Çok net bir plan falan yok. Yani hayat nasıl bizi götürürse. İstanbul'da denize görerek böyle sahilde, bankta böyle oturmak seviyorum. Ümraniye Millet Bahçesi var. Oraya gidip de mangal yakarız, tavuk, kuş yakarız, beraber yeriz. O sırada çocuklar da o tanımadığı arkadaşlarla beraber oynayıp arkadaş ediniyor. Türkler çocuklar çok sever. Bizim çocuklarımız çok seviyorlar. Çocuklar için de çok iyi. Mesela bir parka götürüyorum, parkta oynuyor. Başka baba, anne benim çocuklarıma ilgileniyor. Mesela bir parkta piknik yapan bir topluluk varsa çocuklara yemek veriyor, çocuklara yiyor, onları seviyor. Japonya'da öyle bir şey yok. Japonya'da başka çocuğuna kimse dokunmaz. Yasa değil ama herkes öyle yapıyor. Kimse kimsenin çocuğuna dokunmaz, bir şey vermez. Ama Türkiye'de herkes yani yemek verir, ekmek verir, tatlı verir. Ben bunu çok seviyorum. Bence Japonya'da daha zor. Türkiye daha kolay. Yani Türkiye'de tanımayan biriyle de direkt iletişime geçip konuşabiliyoruz. Ama Japonya'da çok biraz daha soğukkanlı. Bir arkadaş olunca samimi oluyor ama o orana kadar biraz zor. Belki siz daha Japon yemekleri tadına bakmamış olabilirsiniz ama eminim ki Japon yemekleri mutfağı çok güzel. Hiç denememiş olabilirsiniz ama bir gelin bakın. Biz orijinal Japon yemekleri size sunmak için buradayız. Tokyo'da bekliyoruz.
Arigato.
Arigato.